Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Vallahi oğlum çok güzel. Oğlum çok güzel. Yani burada 6 sene, 6 sene sıkıntı yok.
Kocatepe Mahallesi 572 sokak numara 3 öne.
حبيبي evet. Ya Rab, ya Habibi Muhammed ya Rab.
Şimdi abim 3 ay önce İstanbul'a çıktı. Bir ay İstanbul'da kaldı, 2 ay Sırbistan'da kaldı.
Evet.
Sırbistan'dan başka yere daha gidecekti. Ben gidiyorum dedi. Gitmeden önce fotoğraf çekip bizi normal yolladı. Oradayken de yani orada kalp krizi geçirdi dediler yolda. Polis geldi, arkadaşlarının yanında kampta, kaldığı kampta şey verdiler, bilgi verdiler, kağıt. Bu bilgilerin sahibi vefat etti dediler. Kalp krizi geçirdi dediler.
Telefonla mı bildirdiler?
Hı hı. Yok, polis onlara gitti. Arkadaşları da bize telefon arayıp öyle haber verdi.
Hı? Yanındaki arkadaşlar söyledi size.
İşte orada da akrabalarından birisi gidip görmesi gerekiyor dediler. Orada da akraba olmadığı için bir arkadaşı gitti. Ben teyzesinin oğlusuyum falan dedi. Oradayken de fotoğraf çekmesi yasak dediler. Gördü, abim çıktı. İşte onun cenazesini buraya getirmek istiyoruz.
Evet. Peki ne tür yollara başvurdunuz cenazesinin gelmesi için?
İHA'ya gittik. Valinin yardımcısına gittik. Onlar da telefon aradılar, sordular.
Yani buraya getirip burada mı defnetmek istiyorsunuz?
Evet.
Evet.
İşte
Ne zamandan beridir orada peki?
Hafta falan oldu.
Ha, bir haftadır orada. Evet. Cenazesi morgda bekletiliyor.
Evet.
Evet. Siz ne istiyorsunuz peki şimdi?
Onu buraya getirmek istiyoruz. Cenazesini buraya getirmek istiyoruz. Nasıl getirebiliriz? Bir yardımcı olmanızı istiyoruz.
Ben istiyorum, ben istiyorum oğlum. Oğlum istiyorum, cenazet burada Müslüman, yani burada Müslüman. Ben istiyorum lütfen yani Seyyid Recep Tayyip Erdoğan, ben istiyorum oğlum. Oğlum insan, oğlum insan, yani fark etmez yabancı, yabancı yok yabancı Müslüman. Bu yani hepsi insan, insan ne mazlum. Ben istiyorum oğlum, oğlum istiyorum. Mazlum vallahi. Vallahi hepsi burada 6 sene vallahi sıkıntı yok.
Kendin bak, kendin, kendin bak.
Hak var Türk yarım saat gel. Ama bu yabancı. Yani nerede ben, nerede gitti, nerede? Nerede? Allah, Allah, Allah gördüm. Ben dua Allah. Başka insan ما في, yok.
Kardeşinizin fotoğrafı bu mu?
Hı hı.
Ne zaman gönderdi bunu size?
Bir çıkmadan bir iki saat önce falan öyle yolladı.